Yaşama Hırsı. Fakat adam uzun zamandır bekliyordu ve parçalanmış el kurdun çenesinin üzerine kapandı. Kurt güçsüzce kurtulmaya ve el güçsüzce onu tutmaya devam ederken diğer el de çeneye yapıştı. Beş dakika sonra adam tüm ağırlığı ile kurdun üzerindeydi. Elleri kurdu boğacak kadar güçlü değildi. Ama adamın yüzü kurdun boğazına gömülmüştü ve adamın ağzı tüyle dolmuştu. Yarım saat sonra adam boğazından aşağı akan sıcak sıvıyı fark etti. Güzel değildi. Midesine yumruk gibi inen erimiş kurşun gibiydi ve inmesi için zorluyordu. Daha sonra adam sırt üstü yuvarlandı ve uyudu. Balina gemisi Bedford'da bilimsel bir grubun üyeleri vardı. Güverteden kıyıda tuhaf bir şey gördüler. Sahilden denize doğru hareket ediyordu. Onun ne olduğunu anlayamadılar ve bilim adamları oldukları için küçük tekneye bindiler ve o şeyin ne olduğunu görmek için kıyıya gittiler. Canlı bir yaratık görmüşlerdi ama insana pek benzemiyordu. Kördü, bilinci kapalıydı. Canavarımsı bir kurt gibi yerde sürünüyordu. Çabalarının çoğu boşunaydı ama ısrarcıydı ve bir saat içinde kıvrıla sürüne belki yüz metre gitmişti. Üç hafta sonra adam Milford gemisinde bir ranzada yatıyor ve kim olduğunu ve neler yaşadığını anlatırken yanaklarından yaşlar süzülüyordu. Annesinden, güneşli Güney Kaliforniya'dan ve portakal bahçesi ve çiçekler arasındaki bir evden anlaşılmaz bir şekilde bahsetmişti. Bilim adamları ve gemi subayları ile birkaç zaman sonra birlikte oturmaya başladı. Bu kadar çok yemeğin başkalarının ağzına girmesini endişeyle izlerken dehşet içinde kalıyordu. Her bir lokmanın ağızda kaybolmasıyla gözlerinde derin bir üzüntü ifadesi oluşuyordu. Aklı başındaydı ama o adamlarla yemek zamanı masada oturmaktan nefret ediyordu. Yiyeceğin biteceğine dair bir korku yakasına yapışmıştı. Erzak konusunda aşçıyı, Miço'yu, kaptanı sorguya çekmişti.